Evet. Kirazlı Göleti'ndeyiz. Yürüyün. YouTube'a atacağız ama izlenilsin diye değil. Yani izleyenler tabii ki izleyebilir ama bizim için anı olsun. Yıllar sonra açtığımız zaman çocuklarımın bu hallerini her an her yerde görebilmek için. Suya düşeceksin. Gel.
Baba!
Babam.
Bak! Ayağımızı nasıl yıkayacağız?
Suda yıkarız. Arabaya yaklaşalım da.
Hayır, yarım saat yok.
Deniz sen gelir misin? Şurada yıkayacağız ayağımızı. Hadi. Ocak yirmi iki bin yirmi dört.
Nerede yıkayacağız? Alo. Alo. Ha. Baba. Anne Kirazlı Göleti'ndeyiz ya. Kirazlı Göleti'ndeyiz. Kirazlı, evet, göletteyiz. Anne şu an işte araba, arabanın şu an yanındayım yani.
Ya baba nerede yapacağız?
Biniyorum şu an.
Nerede ne yapacağız? Yıkayacağız.
Evet.
Şurada bir yerde yıkarız. İki tane aynısından mavi bot aldık. Çizme. Evet Deniz sen kameraya bir şey diyecek misin?
Evet.
Ne diyeceksiniz?
İlk tane.
<laughs> İyi ki doğdunuz, evet. Bugün de e, başka bir yere çıktık. Devam edin. Yürü. Dikkatle. Konuşacak mısınız?
Evet.
Söyle abi.
Şimdi biz gün dağa çıktık arkadaşlar. Yani bizim öbür dağa çıktık.
<laughs> Öbür dağa. Bu dağ han, bu deniz han.
Evet.
Oradan değil. He.
Evet. O zaman yani kar yağarken geldik. Çok da görmedik ama soğukta gelebildik.
Ömer abi bir şey diyor musun?
Hayır.
İşte Yozgat'tayız.
Oraya bakma.
Niye?
Yine anı olsun diye çekip YouTube'da paylaşacağımız videolar. Devam eden, devam eden. Yürüyün ki çekiyorum sizi. Sizin anılarınız bunlar, benim değil.
Ama senin de
Ee,
Büyüdüğünüz zaman izleyecek olduğunuz anılar. Yürüyün. İnşallah bir karavan almak da bize nasip olur. Arabayı değiştirip karavan almak.
tabii bir araba alabilirsin.
İnşallah hem arabayı değiştirsek hem karavan alsak iyi olur mu?
Çok iyi olur.
İnşallah. Hadi yürüyün, devam edin, bekleme yapmayın.